Merhaba arkadaşlar, Ders Kodları kanalına hoş geldiniz. Hızlı ve verimli anlatımla karşınızdayım. Bu videoda doğa ve insan konusu ile ilgili temel kavramları öğreniyoruz arkadaşlar. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, doğa ve insan konusuna devam ediyoruz. Doğa ve insan ünitesinde bilmeniz gereken bazı temel kavramlar var. Bunları Ö S Y M sorabilir. O yüzden öğrenmek gerekir arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Jeomorfoloji, yer şekilleri bilimi, pedoloji, toprak bilimi, litoloji, taş bilimi, speleoloji, mağara bilimi, jeoloji, yer bilimi, jeofizik, yer fiziği, klimatoloji, iklim bilgisi, hidrografya, yeraltı ve üstü suları inceler, hidroloji, su bilimi, oseanografya, okyanus bilimi, hidroloji, yeraltı suları bilimi, limnoloji, göl bilimi, potamoloji, akarsu bilimi, glasyoloji, buzul bilimidir arkadaşlar. Hepsini bilmenize gerek var mı? Hani hedefiniz yüksekse bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben sizlere burada en önemlilerini söyleyeyim. Jeomorfolojiyi bilin, litolojiyi ve pedolojiyi bilin, limnolojiyi bilin ve klimatolojiyi bilin arkadaşlar. Bunları muhakkak bilin. Belki potamoloji de sorabilirler. Bunu da bilin arkadaşlar. Jeomorfoloji, pedoloji, litoloji, limnoloji, potamoloji ve klimatolojinin ne olduğunu bilin arkadaşlar. Hangi başlığın altında olduğunu bilin. Belki Ö S Y M sorabilir. Bu kelimeleri iyi öğrenin arkadaşlar. Doğa ve insan ünitesinden soru soruyorlarsa ya insanın doğaya etkisi veya doğanın insana etkisini sorarken diğer bir soru türü ise bu temel kavramlardan oluyor arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Çalışmalara devam edin arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.